Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, neredeyiz? Korkuteli Kargalık'tayız. Bugün e, küçük fidanlarımız var, ağaçlarımız var. Bu ağaçlarda yan dalları kesiyoruz. Tek dala bindireceğiz. Ama bir tanesini e, rüzgar kırar diye çift dal bırakıyoruz, yedekte dursun diye. Şu şekilde alt dalları kesiyoruz. Böyle şuradan şuradan kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çift dal bıraktık. Biri yedekte dursun diye. Normalde tek dal durması gerekiyor. Bunları kesiyoruz. Alttaki dallarımız kesilmesi gerekiyor. Devam ediyoruz. Tabi bazı ağaçlar gözükmediği için küçükler bu şekilde. Bunları Ceviz Dede ustamız kesti. Bu şekilde çift dal bırakıyoruz. Öteki dalımız da yedekte dursun, rüzgardan kırılmasın diye. Malum havalar yağışlı. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekilde dallarımızı, alt dallarımızı kesiyoruz. Ve burada tek dala bindirdik. Şurada alt dalımız var. Alt dalımızı kesiyoruz. Bu şekilde e, hereklerimizi dikiyoruz.
Meyvesi varsa meyvesini
Meyvemiz varsa meyvelerimizi kesiyoruz. Burada meyvemiz yok. Yanlara e, büyüyünce hereklerimizi dikiyoruz. E, ipimizi sekiz yapıp bağlıyoruz. Çok sıkı yap yaparsak sıkışır. Şey olmaz. Evet. Sıkı olmaması gerekiyor.
al.
Evet. Ceviz Dede Arif Gökçe karşınızda. Bu şekilde.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet Ceviz Dede.
Bu ağaçlarımız üç yaşında falan ama bakılmamış kalmış. Bu sene biz takip ediyoruz. Kışın budadım, paylaşmıştım. Leonardit ve samra döktük ama dedik ki ağaçtan seksen santim dışarıya bakın arkadaşlar. Şuradan buraya dökeceğimiz samra bizimkiler dibine döktüler.
Efendim ne zarar olur? Şu zarar olur. Samra'da böcek olabilir. Bu bir. Vitaminli toprağı biz çiçek saksısı değil ki sekize sekiz, altıya altı diktiğimiz bahçe. Vitaminli toprağı dışarı dökerek, buraya dökerek buradan ağacımızı besleyecektik. Yanlışlar, yanlışlar, yanlışlar. Diyoruz ki çukur istemiyoruz ağacın dibinde. Suyu buraya dökelim. İşte efendim gübreyi beslemeyi buraya yapalım. Leonard hayvan samrası çok güzel döktük. Bakın toprak da çok yumuşak kalmış altına. Görün faydasını, çok yumuşak. Toprağı yumuşatmış. Ama ben bunu burada istiyordum. Ağaçtan seksen santim bir metre dışarıda istiyordum ki ağaçları aşmak istiyordum. Maalesef yanlışlardan dönemiyoruz. Anlattık, tembih ettik. Her bahçenin başında yatamayız. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Bunları buduyoruz. Neye buduyoruz? Burada bunlara herek yapılıp tek dala düşürmemiz gerekiyor. Ama ben şimdi tek dala düşürürsem ne olur? Dalın biri kırılırsa ağacımız kurumaz. Tekrar dal verir ama zaman kaybederiz. Yaprak azalınca fotosentez azalır. Fotosentez azalınca ağacın gelişmesi durur. Buna ferek bağlanınca öbür günü keseceğiz. Burada buna boy verdireceğiz. Aslında bu sene çok iyi bakılsa bunlar üçer metre boy verir hep. Çünkü eski kökleri yerle, yani yeni fidan fidan gibi olmaz. Başlarında meyve varsa meyvelerini alıyoruz. Devam ediyoruz. Bayağı büyük bir arazi. yirmi, yirmi dönümlük bir arazi burası. Ama tabii cevizleri göremiyorsunuz. Saklamış otlardan. Evet. Korkuteli Gargalık. Ceviz Dede ARİF GÖKÇE. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.